Herkese merhaba. Bugün sizi çok özel bir yere, bir ilaç fabrikasının kapılarının ardına götürüyorum. Hani o fikir aşamasından eczane raflarına gelen ilaçlar var ya, işte o karmaşık yolculukta sizin için hangi rol biçilmiş kaftan onu keşfedeceğiz. Bakalım yetenekleriniz, ilgi alanlarınız sizi fabrikanın neresine götürecek? Şimdi dürüst olun. İlaçların gerçekten nasıl yapıldığını hiç merak ettiniz mi? İşte bu soru bugün her şeyin başlangıç noktası. Çünkü o reçetelerin arkasında inanılmaz bir teknoloji, çok sıkı kurallar ve bambaşka bir dünya var. Gelin o dünyanın sırlarını birlikte aralayalım.
Evet, bir sorumluluk dünyası. Çünkü ilaç sektörüne adım atmadan önce anlamamız gereken temel bir felsefe var. Bu iş, inanın bana sadece teknik becerilerden ibaret değil. Tamamen farklı bir zihniyet, bambaşka bir sorumluluk anlayışı gerektiriyor.
İşte her şey bu cümlede gizli. Mesele elinden gelenin en iyisini yapmak değil, yapılması gerekeni yapmaktır. Bu ne demek biliyor musunuz? İnsan sağlığı söz konusu olduğunda ama elimden geleni yaptım demek yeterli değil. Çünkü buradaki sistemler kişisel yorumlara, bence böyle daha iyi olur demeye kapalı. Her şey bilimsel, yasal olarak kanıtlanmış prosedürlere dayanıyor. Bu sayede de hasta güvenliği pazarlık edilemez, mutlak bir öncelik haline geliyor. Hata payı sıfır.
Peki bu devasa yapı nasıl işliyor? Gelin şimdi fabrikanın kalbini oluşturan o dört ana sütunu, yani dört ana departmanı yakından tanıyalım.
Şimdi en çok karıştırılan iki kavrama geliyoruz. Kalite kontrol ve kalite güvence. Ama harika bir benzetmemiz var. Tren istasyonu. Düşünün, kalite kontrol yani QC, yola çıkmak üzere olan trenin tekerleklerini, vagonlarını, içindeki yükü kontrol eden teknisyen. Yani doğrudan ürünün kendisine bakıyor. Peki kalite güvence yani QA ne yapıyor? O da tüm demiryolu ağına bakıyor. Raylar sağlam mı? Sinyalizasyon doğru çalışıyor mu? Zamanlama tutuyor mu? Yani o ürünün ortaya çıkmasını sağlayan sistemin tamamına odaklanıyor. Biri ürüne, diğeri sisteme. İşte bu ayrım fabrikanın temel taşı.
Hadi bakalım şimdi turumuzun en heyecanlı kısmına başlıyoruz. Kemerlerinizi bağlayın çünkü bu dört temel departmanın içine dalıyoruz. Bakalım oralarda bir gün nasıl geçiyor, kimler neler yapıyor.
İlk durağımız fabrikanın motoru, atan kalbi, üretim. Burada bir gün kelimenin tam anlamıyla askeri bir disiplinle geçiyor. Atılan her adım, yapılan her tartım, her karışım hepsi parti üretim kaydı denen bir çeşit kutsal kitaba, yani yasal kanıta kaydediliyor. Ben bunu yapmıştım galiba diye bir şey yok. Hiçbir şey şansa veya hafızaya bırakılamaz.
Peki üretim kimin için biçilmiş kaftan? Eğer siz de planlı, düzenli çalışmayı sevenlerdenseniz, kurallara harfiyen uymak size kaos değil, güven veriyorsa ve günün sonunda elinizde tuttuğunuz o somut, hayat kurtaran ürünü görmek sizi motive ediyorsa doğru yerdesiniz demektir. Üretim tam size göre olabilir.
Üretimden çıkıp fabrikanın beynine, yani geleceğin yazıldığı o sihirli yere, Ar-Ge'nin bilim mutfağına giriyoruz. Burası tamamen bilinmeyeni keşfetme heyecanıyla dolu. Günler bilimsel makaleleri yutarak, laboratuvarda moleküllerle adeta dans ederek geçiyor. Ve bulunan her sonuç, kim bilir belki de yıllar sonra bir hastanın hayatını tamamen değiştirecek o ilacın ilk tuğlası oluyor.
Ar-Ge'de başarılı olmak için tek bir şey lazım. Doymak bilmeyen bir merak. Sürekli neden ve ya eğer diye soran o iç ses var ya, işte o lazım. Eğer karmaşık bulmacaları çözmeye bayılıyorsanız, deneyler tasarlamak, bilimsel yöntemlerle kimsenin bulamadığı cevapları bulmak sizi heyecanlandırıyorsa, aradığınız macera tam olarak burada. Şimdi de geldik gerçeğin rakamlarla konuştuğu hiçbir şüpheye yer bırakılmayan yere, kalite kontrol laboratuvarı. QC ekibi fabrikanın dedektifleri gibidir. Ürünün kalitesini bence iyi diyerek değil, bilimsel verilerle, somut kanıtlarla ölçerler. Ham maddeden son ürüne kadar her aşamadan numuneler alıp analiz ederler. Amaç ne? Her şeyin belirlenmiş o milimetrik kurallara %100 uyduğunu ispatlamak.
Bu rol için ne mi lazım? Sağlam bir teknik bilgi, evet. Ama daha da önemlisi, kimsenin görmediği o en küçük detayı bile yakalayan şahin gibi gözler lazım. Eğer laboratuvarda çalışmayı, verilerin içindeki gerçeği ortaya çıkarmayı seviyorsanız ve işte kanıtı burada demenin tatminini yaşamak istiyorsanız, QC sizin için harika bir kariyer olabilir.
Ve geldik son departmanımıza, sistemin koruyucularına, yani kalite güvenceye. Hani tren örneğimiz vardı ya, işte QA sadece trene değil, tüm demiryolu ağına bakan o müfettiş. Sahada gezer, bu kurallar sadece kağıt üzerinde mi kalmış yoksa gerçekten uygulanıyor mu diye denetler. Ve en önemlisi bir ürünün milyonlarca hastaya ulaşmasını sağlayan o son, o en kritik onayı onlar verir.
Peki QA kimler için? QA, büyük resmi görmeyi sevenler için, parçaları birleştirip bütünü anlamaktan keyif alanlar için, kuralları koymayı, sistemleri kurmayı ve kalite tesadüf değildir felsefesini hayata geçiren bir mimar olmayı seviyorsanız bu rol tam size göre.
Her şey harika. Peki ya bir sorun çıkarsa? İşte o zaman ne olur? Bu departmanlar nasıl bir araya gelir? Çünkü ilaç endüstrisinde asıl başarı tek tek parlamaktan değil, bu farklı uzmanlıkların bir orkestra gibi uyum içinde çalışmasından geçer. İşte bu uyumu sağlamak için tüm dünyada kullanılan RACI diye bir model var. Gelin harf harf gidelim. R, responsible yani sorumlu. Kısacası işi bizzat yapan, ellerini kirleten kişi. O, yapan.
A ise accountable, yani hesap verebilir demek ve bu belki de en kritik rol. İşin sonunda tamamdır diyen, son kararı veren, başarının da başarısızlığın da faturasının kesildiği tek bir kişi. Altını çiziyorum, tek kişi.
Gelelim C'ye. Consulted, yani danışılan. Bu kişi uzmanlığına güvendiğimiz ve fikrini aldığımız kişi. Burada önemli olan iletişimin iki yönlü olması. Yani hem ona soruyoruz hem de ondan cevap alıyoruz. Ve son harfimiz I, informed, yani bilgilendirilen. Bu kişiye sadece bak biz böyle bir karar aldık, haberin olsun diyoruz. Yani tek yönlü bir bilgi akışı var.
Şimdi bakın, bu matris her şeyi netleştiriyor. Diyelim bir üretim hatası oldu. Sapmayı raporla görevine bakalım. Üretim şefi hem sorumlu R hem de danışılan C. Ama hesap verebilir A kim? Kalite güvence uzmanı. Yani o kriz anında bu işin sahibi kim diye bir saniye bile düşünmüyoruz, her şey belli. Bu da kafa karışıklığını tamamen ortadan kaldırıyor.
Ve işte bu sistemin altın kuralı, asla unutulmaması gereken kuralı, her görev için sadece bir tane hesap verebilir kişi olabilir. Neden mi? Çünkü bu basit kural o meşhur topu taca atma, suçu başkasına yükleme olayını bitiriyor. Her işin tek bir sahibi olduğunda kararlar netleşir, süreçler hızlanır. Peki, tüm bunları anlattık. Fabrikayı gezdik, rolleri gördük. Şimdi en önemli soruya gelelim. Siz bu resmin neresindesiniz? Hadi şimdi odak noktasını tamamen size çevirelim ve hangi dünyanın sizin için yaratıldığını bulalım.
İşte size pratik bir yol haritası. Şimdi kendinize dürüstçe şu soruları sorun. Ben planları uygulamayı, günün sonunda somut bir sonuç görmeyi mi seviyorum? Cevap evetse adresiniz üretim. Sürekli yeni şeyler öğrenmek, deney yapmak, bulmaca çözmek mi benim tutkum? O zaman Ar-Ge'ye hoş geldiniz. Laboratuvarda çalışmak, verilerin içindeki o tek bir doğru cevabı bulmak mı sizi tatmin ediyor? Kalite kontrol sizi bekliyor. Yoksa siz hep parçaları birleştirip büyük resmi gören, sistemler kurmayı seven biri misiniz? O zaman kalite güvence tam size göre. Bakın bakalım, kalbiniz ve aklınız sizi nereye çekiyor?
Bugün birlikte bir ilaç fabrikasının iç dünyasına daldık, farklı kariyer yollarını gördük. Artık harita elinizde. Gördüğünüz gibi her kapının ardında farklı bir macera, bambaşka bir sorumluluk sizi bekliyor. Şimdi soru şu, bu heyecan verici ve anlam dolu dünyada siz hangi kapıyı açacaksınız? Seçim sizin.